Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün fasulyelere sopa dikiyorum, arka tarafta görüyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş iplik atmaya başlamışlar. Bakın şöyle iplikleri var. Sopa dikme zamanı gelmiş bunların. Bunlar buna saracak şimdi. Bugün diktiğim için henüz sarmamışlar. Bazılarını ben sardırdım. Şunu mesela. Şunu sardıramadım, geri açıldı. Onlar zaten sopaları görünce hemen sarıyorlar. İpliklerini sarıyorlar. Şurada birkaç tane daha var, onları da dikeceğim. Domates fideleri var burada bakın. Bunlar kendiliğinden burada oluşmuş. Geçen sene buraya biz domates dikmiştik. Kendiliğinden bunlar oluşmuşlar burada. Bunları sulamıştım ben. Bugün de hava yağmaya çalıştı ama bir türlü yağmadı. Açtı şimdi de. Böyle yerleri ıslatmadı bile. Ara ara yağdı. Yağışlı görünüyordu. Bugün de yağışlı görünüyordu. Bugün yağmur yağmayacak anlaşılan. Hava tekrardan açtı. Yağmura da çok ihtiyaç vardı. Bugünden sonra da yine açık görünüyor. Yapacak bir şey yok. Bugün sopa diktiğim fasulyeler şurası. Küçük bir alan görünüyor ama kaç tane, 60-70 tane sopa gerekti. Bunları hazırlaması da bayağı bir zor. Onları yaptım. Dün de uğraştım biraz. Onları bulmaya uğraştım. Uçlarını falan sivrilttim. Tabii sürekli onlarla uğraşmadığım için ara ara onları yaptım. Bugün de bitirdim artık. Diktim onları yerine. Bu fasulyeler iplik vermiyor. O yüzden bunlara sopa dikmiyoruz. Bakın çıkmaya başlamışlar. Taze fasulyeler. Bunlar böyle bir cins. Bunların ipliği olmuyor. Böyle fasulyelerini buradan veriyorlar. Şuralarda da var bakın. Daha henüz hiç toplamadık. Şöyle büyükleri de var. Toplamalık da olmuş bazıları. Bir haftaya kadar hepsi bunların olur.
Şu fındık ağaçlarına bakın arkadaşlar, ne kadar güzel fındığı var. Dalları eğilmiş. Nasıl fındıkları var bu seneye kadar hiç böyle olmuyordu bu fındıklarla. Ay maşallah. Şu dallara bakın. Fındıkları şimdiden taşıyamıyor, dal ne kadar eğilmiş. Yalnız bu sene hava çok kurak gidiyor. Bir de yağmur yağsa fındıklar için çok iyi olacak ama kurağa rağmen fındıklar da bu sene çok var. Bakın bütün dallar hep aşağı doğru eğilmiş. Fındıkları çekemiyorlar. Abim bugün buranın otunu biçiyor, fındıkların arasını. Ben de böyle hiç fındıkların arasına giremiyordum. Ot olduğu için korkuyorum yılan falan olur diye. Otlar artık biçildiği için rahat rahat artık girebilirim. Bir de şu dibindeki yeni yetişen küçükleri var fındıkların. Onlar da alınacak. Onlar da herhalde otunu biçtikten sonra bugün yarın otunu bitirir. Onları da alır abi. Diplerini de aldıktan sonra artık toplamaya hazır. Toplamaya daha var. Bir ay kadar zaman var. Bir ay kadar sürer. Şu fındık dalına bakın. Ben hiç buralara gelmemiştim. Ben de ilk kez görüyorum bu halini. Buralara giremiyordum ottan. Şuna bakın. Nasıl fındığı var. Maşallah. Hiç bu kadar olmuyordu. Her tarafı fındık. Çatanak çatanak var. Dallar hep eğilmiş aşağı doğru arkadaşlar. Taşıyamıyor fındıkları. Bu sene güzel fındık var. Gerçekten uzun zamandır böyle olmamıştı. Hep dallar aşağı doğru eğilmiş.
Otlar pek yüksek olmadığı için bu sene misinayla biçiyor. Her sene otlar burada çok yüksek olurdu. Misine biçmezdi. Bu sene kurak olduğu için otlar büyümedi. Misineyle biçilebiliyor. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Kanalımızı takipte kalın. Yarın veya öbür günde mantar toplamaya gideceğim ormanlara doğru. Tabii ki onun videosunu da çekeceğim. Mantar toplarken, mantar ararken, mantar bulurken videomuzu da çekeceğiz tabii ki. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.